Randevunuz yoksa içeri giremezsiniz hanımefendi. Lütfen, rica ediyorum.
Ya siz niye beni anlamıyorsunuz? Benim Onur Bey'le konuşmam lazım diyorum size.
Bakın Onur Bey'in kesin talimatı var. Sizi içeri alamıyoruz. Lütfen, olay çıkarmadan bin yapıyı terk edin.
Hayır.
Bakın, sizi dışarı atmak zorunda bırakmayın bizi. Lütfen.
Sadece konuşacağım. Niye anlamıyorsunuz? Birkaç kelime söyleyeceğim sadece. Onur Bey, bırak tutma beni.
Lütfen. Hanımefendi durun.
Onur Bey. Onur Bey. Sizinle konuşmak istiyorum Onur Bey. Lütfen konuşmama izin verin. Onur Bey yalvarıyorum lütfen. Ne olur. Onur Bey. Onur Bey lütfen.
Hanımefendi lütfen. Sizi dışarı alabilir miyiz? Lütfen.
Ne söyleyecekseniz hemen söyleyin. Size ayıracak vaktim yok benim.
Beni buna Erdal Karayolcu zorladı Onur Bey. Her şeyi o planladı.
Bunu söylemek için mi geldiniz?
Özür diliyorum. Çok özür diliyorum sizden. Bütün yaptıklarım için.
Bunu bana iftira atmadan önce düşünecektiniz. Bunların hepsini mahkemeye söylersiniz artık.
Bu davadan vazgeçin lütfen. Ben o tazminatı ödeyemem. Zaten medya önünde de aklandınız. Olay kapandı. Mahkemeye gerek yok ki.
Bunu bana o iğrenç iftirayı atmadan önce düşünecektiniz. Şimdi gereği neyse yapılacak.
Ne olur vazgeçin Onur Bey. Yalvarıyorum size. O kadar parayı nereden bulurum ben?
Bu parayı nereden bulacağınız beni hiç ilgilendirmez. Siz benim şerefimle, onurumla oynadınız. Bunun bedeli sizin ödeyeceğiniz tazminatın kat be kat üzerindedir. Şimdi lütfen çıkın.
Lütfen Onur Bey.
Dışarı.
Yalvarıyorum Onur Bey.
Sizi attırmak zorunda bırakmayın beni.